Herkesi okumaya davet ediyoruz.
Birinci sınıftan başlayarak e, okulu bitirme çağındaki e, bütün gençlerimiz geliyor.
Kütüphane Haftası Türkiye'de bin dokuz yüz altmış dört yılından bu yana çeşitli etkinliklerle kutlanıyor.
elli sekizinci Kütüphaneler Haftası bu yıl yirmi sekiz Mart üç Nisan tarihleri arasında kutlanıyor. Büyükşehir Belediyesi olarak on bir kütüphane ve bir gezici kütüphane ile Urfalı gençlerimize hizmet veriyoruz.
Kütüphane haftasından dolayı yani gelsinler, okusunlar kitapları. Gerçekten her türden kitapları bulabilirler burada. Yani her öğrenciye, her öğrenciye konuk gelecek bir yer. Yani herkesi bekleriz.
Kütüphaneye geldiniz, kütüphane haftası nedeniyle nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
Neler yaptınız kütüphanede?
E, gezdik kütüphaneyi.
Ee, kitap okumayı seviyor musun peki?
Evet, seviyorum.
Bu sene yirmi sekiz Mart üç Nisan tarihleri arasına denk gelen Kütüphaneler Haftası, Şanlıurfa'da da çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapıyor.
Gezici kütüphanemiz ile kırsal okullara hizmet veriyoruz. Okuyan ve bilinçlenen bir gençlik için çalışmalarımız yıl boyunca üç yüz altmış beş gün devam ediyor.
Haftanın amacı vatandaşların kütüphaneleri yakından tanımalarını sağlayarak kütüphanelerden daha çok yararlanmalarını sağlamak olarak belirtiliyor.
Bizim e, Büyükşehir Belediye'mize ait kütüphanelerimize yıllık bazda iki bin yirmi bir yılı içerisinde yaklaşık yüz yirmi bin öğrenciye e, ev sahipliği yaptık. E, tabii bu hafta biraz daha farkındalık oluşturmak adına e, Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı okullarımızdan sınıflar şeklinde, okullar şeklinde kütüphanelerimizi geziyorlar. E, öğretmenleri e, refakatinde e, çocuklarımıza e, kütüphane bilinci ve okuma bilinci oluşturma açısından gelen e, gruplar halindeki gelen öğrencilerimize de ev sahipliği ayrıca yapıyoruz.
Kitap okumak güzel, insanın ufkunu açıyor. Bilgi ediniyorsunuz en azından.
Biz her sabah beraber geliyoruz zaten. Çok verimli oluyor dediği gibi. Bence herkes gelmeli ve kitap okumaya devam etmeli. Kitap okumalı her zaman.
Adı ne?
Muhammed Yusuf.
Muhammed Yusuf, bugün e, kütüphane haftası nedeniyle kütüphaneye geldiniz. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Neler yaptınız peki kütüphanede?
Ee, gördük kitapları.
Evet.
Kitapları çok sevdik.
Haftanın amacı ise vatandaşların kütüphaneleri yakından tanımalarını sağlayarak daha çok yararlanmalarını sağlamak.
Bilgi yuvası olan kütüphaneler sadece kütüphane haftasında değil, diğer tüm günlerde de kitap severleri bekliyor.
İslam'ın ilk emri oku. Biz hep bu yol üzerine devam ettik. Ee, okumaya teşvik etmek için Büyükşehir olarak zaten e, kütüphane sayımızı arttırmışız ve yeni kütüphane projelerimiz var. Herkesi okumaya davet ediyoruz.
Birinci sınıftan başlayarak e, okulu bitirme çağındaki e, bütün gençlerimiz geliyor. Ayrıca e, burada bizim iki salonumuz var. İki salonumuza da e, üniversite mezunları, yüksek lisans, doktora yapan, e, araştırma yapan gençlerimiz buradan faydalanıyorlar.
Gerçekten de insanın ufkunu açan, açan türde bir kitaplar var.
Yani herkes okusun.
Kitapların içinde bütün bilgileri çok seviyorum. Ee, kitaplar da çok güzel benim için. Yani okumayı da çok biliyorum.